Arkadaşlar merhaba, videomuza hoş geldiniz. İstanbul Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'ne yeni kayıt oldunuz. Kayıttan sonraki işlemler neler? Videomuzda bundan bahsedeceğiz. Kaydınızı yaptınız diyelim. Kaydınızı yaptıktan sonraki süreçteki işlemler neler? Videomuzda bundan bahsedeceğiz. İstanbul Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'nin AUZEF'in sisteminden bahsedeceğiz. Şimdi kaydınızı yaptınız diyelim. Artık işlemlerinizi buradan yapacaksınız. İstanbul Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'nin internet sitesi burası. AUZEF İstanbul Edu nokta T R. Buradan takip edeceksiniz. Buradan duyurular, zaten yapmanız gereken işlemlerle ilgili duyurular yayınlanıyor. Buradan yayınlanan duyuruları takip edeceksiniz. Şuradan da takip edebilirsiniz. Kaydınızı yaparken arkadaşlar zaten şurada Aksis'te öğrenci girişi sisteminde hesap oluşturuyorsunuz. Hesap oluştururken şifrenizi de oluşturuyorsunuz. Hesabınızı oluşturduktan sonra sisteme artık buradan giriş yapıyorsunuz. Oluşturduğunuz şifrenizle T C numaranızla giriş yapıyorsunuz. Öğrenci sisteminize buradan giriş yapacaksınız. AKSİS İstanbul Edu nokta T R adresinden giriş yapacaksınız. Şimdi sisteme girişimizi yaptık. Öğrenci sistemimize girişimizi yaptık. Derslerimiz burada olacak arkadaşlar. Öğrenme yönetim sisteminde olacak. AUZEF öğrenme yönetim sisteminde olacak. Ders içeriklerinize buradan ulaşacaksınız. Bütün ders materyalleriniz burada olacak. Bir de şuradan O B S öğrenci bilgi sisteminize ulaşabiliyorsunuz. Hemen şöyle O B S'ye bir bakalım. Öğrenci sisteminiz bu şekilde. Buradan harç işlemlerinizi görüntüleyebiliyorsunuz. Harç ödemelerinizi yapabilirsiniz. Ders seçimi işlemlerinizi buradan yapıyorsunuz. Tabi bunların tarihi var. Tarihi geldiğinde yapıyorsunuz. Yine bazı öğrenci bilgileriniz burada yer alıyor arkadaşlar. Buraları da incelersiniz. Şurada özlük bilgileriniz var. O B S sisteminiz bu şekilde arkadaşlar. Bazı işlemlerinizi buradan yapacaksınız. Şimdi tekrardan bu sayfaya geldik. Aksis'e giriş yaptıktan sonra karşımıza çıkan ilk sayfaya geldik. Buradan da ders içeriklerinize ulaşabiliyorsunuz. Dersleriniz seçilip sisteme yüklendiğinde burada oluyor. Buradan derslerinizde çalışıyorsunuz. Dersleriniz burada görünüyor. Derslerinize ait tüm içerikler burada oluyor. Eski sınav soruları, ders içerikleriniz, P D F olarak ders kitaplarınız, videolar vesaire hepsi burada oluyor. Buradan ders materyallerine ulaşıp çalışıyorsunuz. İstanbul Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'nde de canlı ders yok arkadaşlar. Canlı ders olmuyor, videolar oluyor. Videolarını izliyorsunuz. Sınava hazırlıklarınızı yapıyorsunuz. Deneme sınavları, özetler vesaire hepsi burada oluyor arkadaşlar. Buradan ders içeriklerinize ulaşıyorsunuz. Burada sınav işlemleri var. Sınav sonuçlarınız açıklandığında burada görüyorsunuz. İtirazlarınız varsa sınava, sınav sorularına buradan itiraz ediyorsunuz. Sınavdan sonra sınav soru ve cevapları yayınlanıyor ve buradan görüyorsunuz. Burada kimlik kartınız var arkadaşlar. Kimlik kartınız dijital olarak burada görünüyor.
Basılı kimlik kartı gönderilmiyor arkadaşlar. Kimlikleriniz burada dijital olarak görünüyor. Burada çözüm merkezi var. Gerektiğinde arkadaşlar buradan çözüm merkezine yazarak yaşadığınız sıkıntılarla ilgili buradan üniversiteyle iletişime geçebilirsiniz. Buradan sorularınızı yazabilirsiniz. Buradan da dönüş yapılıyor. Yaşadığınız sıkıntılar olursa buradan üniversiteyle iletişime geçebilirsiniz. Çözüm merkezinden yazarak iletişime geçebilirsiniz. Evet arkadaşlar, öğrenme yönetim sistemi de bu şekilde. Buradan da bu tür işlemlerinizi yapıyorsunuz. Sınav merkezi seçimi işlemlerinizi de buradan yapıyorsunuz. Sınav merkezi seçimi tarihi geldiğinde akademik takvimde yazar. Tarihi geldiğinde buraya giriş yaparak buradan sınav merkezinizi güncelleyebiliyorsunuz, değiştirebiliyorsunuz. Buradan da hızlıca çözüm merkezine ulaşabilirsiniz. Zaten biraz önce bahsettik. Buradan da ulaşabiliyordunuz. Aynı yere buradan da ulaşabilirsiniz. Buradan da İstanbul Üniversitesi'nin resmi sitesine ulaşabiliyorsunuz. Öğrenci sisteminiz bu şekilde arkadaşlar. Hemen şöyle ana sayfaya tekrardan geri dönüş yapalım. Akademik takvime de buradan ulaşıyorsunuz arkadaşlar. Akademik takvime de buradan ulaşıyorsunuz. Sınav tarihleri, kayıt yenileme tarihleri de burada akademik takvimde yer alıyor. Şimdi önümüzde güz dönemi kayıt yenileme tarihleri var. Kayıt yenileme tarihleri yirmi sekiz Ağustos bir Eylül arası. Yeni kayıt yapan arkadaşlar kayıt yenileme yapmalarına gerek yok. Ders seçimleri de arkadaşlar üniversite tarafından yapılıyor. İstanbul Üniversitesi'nde hangi sınıfta olursanız olun ders seçimleri üniversite tarafından yapılıyor. Seçilen derslerde güncelleme değişiklik yapmak isterseniz kayıt yenileme ders seçimi işlemleri bittikten sonra onun da tarihi oluyor. O tarihlerde değişiklik yapabiliyorsunuz. Bu konularda üniversiteden zaten duyurular yapılıyor arkadaşlar. Duyuruları takip edersiniz. Kayıt yenileme tarihlerinde duyurular yapılıyor. Şurada da tarihleri var. Ders seçme, ekleme, silme ve üstten ders alma tarihleri de şurası arkadaşlar. Ders seçim tarihleri güz dönemi için, yani önümüzdeki dönem için dört Eylül sekiz Eylül arası. Üniversite derslerinizi bu tarihler arasında seçecek. Daha sonra seçilen derslerde değişiklik yapmak isteyenler bu tarihler arasında ders seçimlerinde değişiklik yapabilirler. Ne şekilde değişiklik yapılıyor, bununla ilgili bilgiler e, kılavuzda yer alıyor arkadaşlar. Kayıt yenileme kılavuzuna da internet sitesinden ulaşabilirsiniz. Ana sayfadaki duyurulardan ulaşabilirsiniz. Üstten ders alma koşulları var arkadaşlar. Onları sağlıyor olmanız gerekir. Üstten ders almak istiyorsanız üstten ders alma koşullarını sağlıyor olmanız gerekir. Bununla ilgili de kanalımızda videosu var. İzleyebilirsiniz. Yine kayıt yenileme kılavuzunda da bilgiler var. Oradan da okuyabilirsiniz. Muafiyet tarihleri var arkadaşlar. Ders muafiyeti tarihleri de on sekiz Eylül, yirmi dokuz Eylül.
on sekiz Eylül geldiğinde yine ayrıca videosunu da hazırlayacağız. Ders muafiyeti ile ilgili videosunu hazırlayacağız. Bu tarihler arasında ders muafiyetinizi yaptınız diyelim. Ders muafiyetinde bir sıkıntı yaşadınız. Muaf olacaktınız, olmadınız mesela. İtiraz tarihleri var. iki Ekim altı Ekim arası muafiyet itiraz tarihleri, bu tarihler arasında ders muafiyetine itirazda bulunabilirsiniz. Burada diğer kayıt tarihleri var. Yatay geçiş kayıt tarihleri. Sınav tarihleri de arkadaşlar şurası. Güz dönemi vize sınavlarınız on bir on iki Kasım iki bin yirmi üç tarihinde yapılacak. Ara sınavlarınız, vize sınavlarınız on bir on iki Kasım iki bin yirmi üç tarihinde yapılacak. Vize sınavları yapıldıktan sonra bitirme sınavı yani final sınavı var. İstanbul Üniversitesi'nde bitirme sınavı deniliyor. Final sınavı tarihinizde yirmi üç yirmi dört Aralık iki bin yirmi üç tarihi. Bu tarihlerde de güz dönemi final sınavına gireceksiniz. Sınavlarınız okullarda yüz yüze yapılıyor. Onu da söyleyelim. Online sınav yok. Online sınav anormal dönemlerde sadece yapılıyor. Sınavlar tüm açık öğretim fakültelerinde, okullarda yüz yüze yapılıyor arkadaşlar. Final sınavında başaramadığınız dersiniz olursa bütünleme sınavınızda arkadaşlar telafi sınavı deniliyor. İstanbul Üniversitesi'nde telafi sınavı deniliyor. Diğer üniversitelerde bütünleme sınavı deniliyor. Bütünleme sınav tarihinizde üç dört Şubat iki bin yirmi dört arkadaşlar, bu tarihte de bütünleme sınavınız yapılacak. Şu an için takvimde sadece güz dönemi tarihleri belli, bahar dönemi tarihleri henüz belli olmamış. Belli olduğunda burada yayınlanacak. Buradan takip edebilirsiniz. Zaten bahar dönemine de bayağı bir zaman var. Şu an önümüzde güz dönemi olduğu için güz dönemi tarihleri belirlenmiş. Tarihler bu şekilde arkadaşlar. Yapacağınız işlemleri de buradan takvimden takip edebilirsiniz. Zaten üniversitenin resmi sitesinden de ayrıca duyurular da yapılıyor. Bizler de hesaplarımızdan paylaşırız. Gelişmeler oldukça hesaplarımızdan paylaşıyor olacağız. Hesaplarımızı da takip edersiniz. Biz detaylı bir şekilde açıklamalarını yaparak videolarını hazırlıyoruz. Yayınladığımız videoları takip edin arkadaşlar. Şuradan İstanbul Üniversitesi oynatma listesinden takip edebilirsiniz.